Merhaba Nilüfer, ben Hasiye Yiğitbay. Nilüfer'de bu hafta podcast yayınıyla bir kez daha sizinle birlikteyiz. Bugünkü yayınımızda çok özel bir konuğumuz var. Nilüfer Belediye Başkanı Turgay Erdem bizimle birlikte olacak. Başkanım hoş geldiniz Nilüfer'de bu hafta programına.
Merhabalar Hasiye Hanım, çok teşekkür ediyorum. Ben de bütün dinleyenlerimize sevgiler, saygılar sunuyorum.
Başkanım, bu ilk podcast yayınına katılmanız değil mi?
Evet, evet, evet.
Farklı bir deneyim olacak sizin için de.
Evet, benim için de bir ilk olacak. Oldukça heyecanlıyım.
Evet, Nilüfer Belediyesi projeleriyle hep örnek oldu. E, düzenli olarak podcast yayını yapan da ilk belediyelerden biriyiz. Bu anlamda da yine bir ilke imza atmış olduk.
Teşekkür ediyorum sizlere de çok bu değerli katkılarınızdan dolayı öncelikle tabii ki. Yani artık zamanımızda gençlerimizin de en çok izlediği programların başında geliyor bu. E, dolayısıyla öncelikle buna sizler öncülük ettiniz. Teşekkür ediyorum ben de sizlere.
Biz de böyle bir yenilik içinde bulunmanın heyecanını yaşıyoruz. Başkanım, Nilüfer Belediye Başkanlığı görevinde iki yılı yani yedi yüz otuz günü geride bıraktınız. Önce merak ediyorum, ne çabuk geçti iki yıl dediniz mi?
Evet, aslında çabuk geçti ama tabii çabuk geçerken de yani son bir yılımızı maalesef pandemi nedeniyle oldukça sıkıntılı bir şekilde geçirdik. Daha çok sağlık üzerine yapmış olduğumuz çalışmalar oldu. İnsanlarımızın halk sağlığı üzerine yaptığımız çalışmalarla işte dezenfektan, maske derken tabii bu arada da ciddi oranda vatandaşlarımızı kaybettik. Çok fazla vaka sayılarına ulaştık. Bunlar hep bizim için üzüntülü olan şeylerdi ama biz yine de vatandaşlarımızın sağlığına e, dokunabilmek için elimizden geldiği kadar çaba sarf ettik. Son bir yıl bu hızla geçti. Umuyorum bu iki bin yirmi bir yılında bütün bu sıkıntıları atacağımız bir yıl olarak tarihe geçer ve biz yeniden o eski birbirimizle güldüğümüz, kucaklaştığımız e, günlere tekrar geri döneriz.
Evet, umuyoruz öyle olur. İki yılın bir yılı pandemiyle mücadeleyle geçti ama yine de bu süreç içinde Nilüfer Belediyesi'nin yaptığı çok güzel projeler oldu. Sizi en çok hangi çalışma mutlu etti, heyecanlandırdı? Bu iki yıl içinde hayata geçirdiğiniz projelerden hangisi?
E, göreve ilk geldiğimiz günlerde e, dedik ki Nilüfer'in e, çağdaş bir kent, e, yeşiliyle, sanatıyla, sporuyla, her alanıyla, doğasıyla e, güzel bir kentimiz var. Ancak çok da önemli alanlarımız var. Nasıl bir alanlarımız? Tarım alanları mesela. Yani biz dedik ki bu ilk baştan öncelikle bu kırsal alanda ve kır, e, tarım alanlarına dokunmak istiyoruz. O yüzden ilk geldiğimiz yılı tarım yılı ilan ettik ve bununla ilgili çalışmalar yaptık. Ne yapmamız gerekiyordu? Önce çiftler, çiftçilerimize, kırsaldaki vatandaşlarımıza dokunmamız gerekiyordu. Bunun için ön, e, projeler geliştirdik. Hatta Uludağ Üniversitesi ile bir çalışma başlattık. Toprak etütlerinin e, alınmasıyla ilgili bir çalışmaydı. İlk oradan başlamamız gerekiyordu. Sonrasında bizim bir Konaklı'da bir alanımız vardı. Tarım alanları yüz, yüz on e, dönüm civarında. E, biz bu alandaki tarımı da geliştirmek için ciddi çalışmalar yapmaya başladık bir taraftan da. Orasını bir e, eko çiftlik e, haline e, getirip e, daha sonra vatandaşlarımızın da kullandığı, top, insanlarımızın toprağın ne olduğunu öğreteceğimiz, tarımın ne olduğunu öğreteceğimiz bir e, turizm alanı haline de getirmeye çalışıyoruz bir taraftan da. Agroturizmi adını verdiğimiz bir e, sistemle e, beraber bu alanda gelişmeleri sağlamaya çalışıyoruz. Bizim bir ilk yılımız bu şekilde geçti e, ve bu de, tabii ki devam edecek. O hemen kısa zamanda e, olma, olacak olan bir çalışma değil. Çünkü e, toprak verileri bize önümüzdeki yıl elimize geçecek. E, Uludağ Üniversitesi'nin etüt, laboratuvarlarında şu anda etütleri yapılıyor. Ee, daha sonrasında da e, biz bu alanlarda nelerin nasıl ekilmesi gerektiğiyle ilgili çiftçilerimizle bir toplantılar yapacağız. Hatta bunun için e, Akçalar Mahallemizde bir çift, e, çiftçi evi de bir taraftan oluşturduk. Orada eğitimleri vermeye de başladık uzmanlarla beraber. Dolayısıyla biz istiyoruz ki artık Türkiye'de tarımın ne kadar önemli olduğunun farkına varılsın ki bu pandemide e, ne kadar önemli olduğu ortaya çıktı. E, ve Türkiye artık yeniden tarımına, yeniden toprakla buluşacağı günlere e, geri dönmek zorunda. Bunun için gelecek olan hükümetlerin de bu yönde çalışmalar yapmasının e, ne kadar önemli olduğu ortaya çıktı. Birden dünya kapandı, birden sınırlar kapandı ve elimizdekilerle yetinmek durumunda kaldığımız bir ortamla karşı karşıya kaldık. Bu yarın nasıl karşımıza çıkacağını şimdiden hiç kimse kestiremiyor. Dolayısıyla biz kendi öncelikle kendi kendimize yeten, daha sonrasında da e, gerekiyorsa bu ürünlerimizi dışarıya pazarlayacağımız sistemi kurmak durumundayız. Çünkü gelecek artık tarımdan elde edilecek olan ürünlerin pazarlandığı bir dünyada en zengin ülkeler ancak bu şekilde gelişecek diye düşünüyoruz biz de. O yüzden dedik ki öncelik tarımda. E, bu yılı da ondan sonra hemen arkasında birbirine bağlantılı olarak e, gıda yılı ilan ettik. Çünkü sağlıklı gıdaya ulaşmanın sağlık açısından, toplum sağlığı açısından ne kadar önemli olduğunun farkına vardı herkes. Bu süreç içerisinde de buna paralel e, projelerimizi bir taraftan e, yürütmeye çalışıyoruz. E,
Sağlıklı gıdayı herkese ulaştıracak yeni projeler hayata geçti.
e, yeni projeler var. İşte bunun için bir kooperatifimiz var. Nilkop adını vermiş olduğumuz bir kooperatifimiz var. Bu kooperatifin üzerinden çalışmaları yürütüyoruz. Bu işte Nilüfer Bostan adını vermiş olduğumuz yeni bir marka çıkarttık. Bu markada üzerinden de sağlıklı gıdanın üretildiği alanlardaki ürünleri alıp bunu burada vatandaşlarımıza e, birebir tüketiciye ulaştırmak istiyoruz. Ve bunun için ilk e, çalışmalarımızı tamamladık.
Bu, bu yıl daha da yaygınlaşarak devam edecek. Lojistik alanlarımızda, e, araçlarımızla, gereçlerimizle, kişilerle birlikte yaptığımız bu çalışmayla daha da yaygın bir hale getirerek sanıyorum iki yıl içerisinde bizim yapmış olduğumuz, bugünlerde yapmış olduğumuz çalışmaların hepsinin ürünlerini iki yıl içerisinde tüm Nilüferler görmüş olacak.
Nilüfer kültür sanat kenti, çevre kenti, sanayi kenti ama artık bir tarım kenti olarak da anılmaya başlanacak galiba.
Kesinlikle. Yani biz e, kültürümüzle, sanatımızla, e, sporumuzla çok öne çıktığımız zamanlar oldu. Daha önceki dönemdeki belediye başkanlarımız, tabii ki burada Sayın Mustafa Bozbey bizim için en önemli belediye başkanımızdan, bu vizyonu oluşturan e, başkanımızdı. Ama dedi ki biz bütün bunlar var Nilüfer'de. Şimdi bunun yanına e, tarımı da ekleyelim. Çünkü sanayi, bakın sanayi sekiz adet bizde organize sanayi ya da ihtisas şey sanayileri, ıslah, e, O S B'ler var. Her tarafımız sanayiyle çevrildi ve tarım alanları sanayinin tehdidi altında devam ediyor. Hayır, diyoruz ki biz sanayi bu haliyle Nilüfer'de kalsın ama biz tarımı geliştirecek önlemleri alalım. O alanları sanayinin e, tehdidine bırakmayalım. Neden bırakmayalım? Şimdi çiftçi eğer bu işlerden para kazanamazsa, tarımdan para kazanamazsa ne yapacak? Gidecek sanayiciye o alanlarını satacak. Sanayiciye gidecek, planlar yaptıracaklar. E, buraları sanayiye açacaklar. Ama çiftçi eğer para kazanırsa, kendi geçimini sağlarsa bu alanlarda, o alanları hiçbir zaman sanayicinin e, tehdidine bırakmayacak. E, bizim derdimiz de bu. Alanlarımızı korumak, yani tarım alanlarını korumak istiyoruz öncelikle.
Başkanım, Nilüfer'de belediye başkanlığı görevini devraldığınızda artık bir Nilüfer markası vardı zaten. Bu durum sizin için iyi miydi yoksa beni çok zor bir görev bekliyor dediniz mi hiç?
Tabii ki dedim, yani bakın Nilüfer e, Türkiye'de beşinci en iyi ilçelerden biriydi biz görevi devraldığımız zaman. Çok önemli çalışmalar yapmıştı e, daha önceki belediye başkanı ama benim bir şansım vardı. Ben o dönem belediye başkanımızla birlikte on beş yıldır Nilüfer'in içerisinde bu vizyonu oluşturabilmek için çalışan ekibin içerisinde yer alıyordum. Dolayısıyla bu e, yapılan çalışmaların bir kısmında benim de e, bir anlamda payım olduğunu düşünüyorum. En azından birlikte yol aldığımız arkadaşlarımızla beraber Nilüfer'i bir en o üst noktalara kadar çıkarttık. Tabii ki e, bu, bu görev zor, bu sorumluluk gerçekten zor. Şimdi bundan sonraki süreçte bunu nasıl daha yukarılara taşıyabiliriz? Nasıl daha iyi, en azından o çıta içerisinde daha düşük e, seviyelere indirmemek için çıtayı nasıl davranabiliriz? Tabii bizim de farklı e, vizyonumuz ve farklı projelerimiz e, vardı. Bunu zaten seçim zamanı vatandaşlarımıza e, beraber sunmuş olduğumuz e, projelerimizde e, gösterdik. Şimdi biz onları yapmaya çalışıyoruz. Evet, başarılı oluyoruz. E, bence oldukça iyi gidiyoruz. Bir seviyeli bir şekilde gidiyoruz. Nilüfer'in iç çıtasını hiçbir zaman aşağıya düşürmeden yine aynı vizyonla, aynı çalışma azmiyle devam edeceğimize inanıyorum ben de. Dolayısıyla zaten devam ettiğimiz, bildiğim, senelerdir uğraş verdiğim bir alandır. Nilüfer'in neredeyse metrekaresine kadar e, bir emeğimiz var. E, biz bunu daha da yukarılara çıkartmak istiyoruz tabii ki. Hedefimiz de bu.
Bundan sonraki göreviniz süresince mutlaka bu işi yapmalıyım, tamamlamalıyım dediğiniz proje var mı?
Evet, tabii hayalimizde olan projeler vardı. Daha önceki dönemden de gelen hayalimiz olan projeler de vardı. Mesela Arasta projemizi ben çok önemsiyorum. O, o zaman Sayın Bozbey'le beraber e, çok emek verdiğimiz bir projeydi. Öncelikle onu hayata geçirmek istiyorum tabii. Ama biz başlarken Yeni Nesil Nilüfer diye de başladık bu dönemde. Yeni Nesil Nilüfer'deki amacımız söylerken bu söylemlerimizdeki amacımız çocuklarımız, gençlerimiz ve buna göre yetişkinlerimize yönelik yapacağımız çalışmaları hızlandırmak. Özellikle çocuklar ve gençler üzerine e, yoğunlaştığımız bir e, alan oluşturmaya çalıştık. Tabii bunun içerisinde dezavantajlı gruplar üzerinde de bir çalışmalarımız e, var. Şimdi öncelikle biz gençler üzerinde işte bu kodlama atölyeleri gibi, bilim merkezleri gibi onların beyinlerindeki bütün enerjilerinin nasıl olduğunu ve neler yapmaları gerektiğiyle ilgili olan öncelikle eğitimleri verip onlara bu alanları açmak ve bu alanlar içerisindeki onların yeteneklerini keşfetmek istiyoruz. Bunun için de çalışmaları yapıyoruz. Çocuklarımız için de geleceklerine hazırlayacakları bir alanlar e, yaratmak, onların yeşille, toprakla e, buluşmalarını ve eğitimler içerisinde de yer almalarını çalıştığımız değişik projelerimiz var. Bunları bir tarafta organize ediyoruz. Dezavantajlı gruplar içimiz için de yapmış olduğumuz önemli çalışmalar var. Onlara bir merkez e, oluşturma gayretimiz var. Onu bu dönem e, bitireceğiz e, büyük ihtimalle. Tabii bu yan, bunun yanında kültürün, sanatın, e, sporun alanlarındaki e, projelerle de hizmetlerimize devam edeceğiz.
Daha iyi günler Nilüfer'i bekliyor.
Kesinlikle bizim e, biliyorsunuz geçen dönem bir sloganımız vardı. Gülümseyin Nilüfer'desiniz diye. Biz e, yine Nilüferleri gülümsetmek için e, çaba sarf ediyoruz. Eksiklerimiz var mıdır? Vardır. Tabii ki kolay değil. Kocaman bir kent içerisinde yaşıyoruz. Alan olarak da elli bir bin hektarlık bir alanın içerisindeyiz ve dört yüz seksen beş bin nüfusa sahip sürekli de büyüyen bir kentin yöneticisiyiz. Hiç kolay değil ama biz bunların üstesinden rahatlıkla gelebiliriz. Yeter ki inanalım, güvenelim. Ekibimizle beraber bu işleri başaracağımıza inanıyorum.
Başkanım, biliyoruz ki aslında Nilüfer'de çok şey yapmak istiyorsunuz ama bir gelirle ilgili sıkıntı da yaşıyor ilçe belediyeleri, değil mi?
Evet, tabii ki özellikle Türkiye'nin de içinde bulunduğu bu ekonomik kriz, pandeminin getirmiş olduğu da krizler üst üste eklendiğinde ciddi anlamda sorunlarla da karşı karşıya kaldık ilçe belediyeleri olarak. Kaynaklarımızın da azalma olduğu bir kesin. Yani vatandaşın el kaynaklarında ekonomik durumunda bir bozulma olduğu zaman zaten direkt olarak bize de yansıyor. Buradaki vergilerde ya da yapılan çalışmalarda, inşaat faaliyetlerinde oldukça düşüşler yaşanıyor. Bu da bizim gelirlerimizi ciddi anlamda etkiliyor. Tabii bir de e, biliyorsunuz Büyükşehir Belediyesi Başkanı'nın su faturalarındaki e, indirime gidiyoruz diyerek çıktığı yolda bizim almamız gereken katı atık bedellerini almama durumu bizim ciddi anlamda bütçemizde sıkıntı yarattı. Yani yılda altmış milyona varan bir kaynağı birinden bire kesildiğini düşündüğünüz zaman bir ilçenin bunun gelecek yıllarda ne kadar sıkıntılı vereceğini bütün vatandaşlarımızın düşünmesini istiyorum ben açıkçası. Tabii bununla ilgili mücadelemizi, hukuki mücadelemizi bir taraftan sürdürmeye devam ediyoruz. Ama mazeret üretmiyoruz. Bu hiçbir zaman bunlar bizim için bir mazeret değil. Biz yine kendi kaynaklarımızı yaratacağız. Yeni kaynaklar üreteceğiz. Yeni alanlar yaratacağız ve bu anlamdaki krizleri aşmak için üstün çaba sarf edeceğiz. Bundan herkesin, herkes emin olsun. Hiçbir zaman hizmetlerimiz bu anlamda aksatmadan devam etmek bizim en önemli görevlerimizin başında geliyor.
Nilüfer Belediyesi bu anlamda güzel bir çalışma da başlatıyor. Ramazan ayı öncesinde e, dayanışma nilüferde nokta com diye bir site hayata geçecek ve yardımseverlerle ihtiyaç sahipleri buluşacak ve sağlıklı gıdaya ulaşabilecekler.
Buyurun.
Bu konuda sizin mesajınız var mı?
Evet, e, e, bugünden itibaren Ramazan'a giriyoruz artık. E, dolayısıyla e, ben bir, öncelikle tüm dinleyenlerimizin e, Ramazan'ı kutluyorum. Umuyorum en kısa zamanda sağlıklı bir şekilde e, yine e, Ramazan bayramına ve daha sonraki bayramlara e, erişebiliriz. Tabii ki e, dayanışma nilüferde nokta com adresiyle başlatmış olduğumuz çalışmada içinde Nilkop'un, Kent Konseyi'nin ve Nilüfer Belediyesi'nin olduğu bir birliktelik içerisinde özellikle bu yıllarda az önce de belirtmiş olduğum gibi hem ekonomik krizin hem de pandeminin getirmiş olduğu sıkıntılardan dolayı vatandaşlarımızın gerçekten gıdaya erişiminde sıkıntı yaşamalarından kaynaklı bir dayanışma hareketi başlatıyoruz. Dolayısıyla bu adres içerisinde, eğer bu dayanışmanın içerisinde yer almak isteyecek olan vatandaşlarımız lütfen bizleri bu adres içerisinde e, arasınlar, buluşsunlar ve biz bu dayanışmayı Nilüfer'de nasıl olması gerektiğini hep beraber göstererek çalışmalarımıza devam edelim, ettirelim. E, böylece ben e, Ramazan dayanışma ayıdır, Ramazan bereket ayıdır e, diyerek herkese bu dayanışmanın içerisinde yer almaya davet ediyorum.
Başkanım, son bir soru soracağım. yirmi yıl sonra, yıllar sonra nasıl bir belediye başkanı olarak anılmak istersiniz?
E tabii bütün belediye başkanları gibi ben de e, yapılanlarla, güzel şeylerle anılmak e, arzusundayım. Ama e, en çok e, dediğim çevreye verilen e, önemle, doğaya verilen önemle, sokak canlarımızın yaşam alanlarına verilen önemle e, anılan bir belediye başkanı olmayı çok isterim. Yani sanayiyle, kentleşmeyle, büyümeyle, konutlarla e, gibi şeylerle değil, yeşil alanların daha bol olduğu, doğanın her alanda serbestçe dolaşıldığı bir alanları yaratmış bir belediye başkanı olarak anılmayı e, herkes gibi ben de çok isterim.
Teşekkür ederim başkanım. Sizin başka eklemek istediğiniz ya da vermek...
Ben çok teşekkür ediyorum. Gerçekten e, heyecanlandırdınız beni de. E, böyle sohbetlerde ara ara bir araya gelmekte yarar olduğunu düşünüyorum. E, ben bizi dinleyen bütün Nilüferlere sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum tekrar. Onları güzel günlerin beklediği umuduyla sağlıklı kalmalarını e, umut ediyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim başkanım. Sevgili dinleyiciler, Nilüfer'de bu hafta podcast yayınımızın sonuna geldik. Nilüfer'de olan bitenden haberdar olmak için takipte kalın diyoruz. Bize ulaşmak isterseniz, görüşlerinizi paylaşmak isterseniz podcast et nilüfer nokta bel nokta tr adresine mesajlarınızı yazabilirsiniz. Ben Hasiye Yiğitbay. Haftaya yeni bir yayında buluşmak üzere. Hoşça kalın.